Kıymetli hemşehrilerim, toplumsal dayanışma, birlik ve beraberliğe her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olan bu günlerde komşularımızla yardımlaşmanın bizi salgına karşı daha çok güçlendireceğini düşünüyorum. Özellikle Osmanlı döneminde adından sıkça bahsedilen Zimem Defteri, yani halk arasında veresiye defterini Ramazan ayı içerisinde hayırseverlerimizle birlikte hayata geçirmek istiyoruz. İyiliksever Osmanlı bilhassa Ramazan ayında mahalle bakkalına gider, veresiye defterini ister, şu borcu silin, Allah kabul etsin der ve bakkaldan çıkar giderdi. Veren el alan elden üstündür İnancı ile hareket eden gönlü bol, asil ruhlu, cömert, darda kalan kimselerin sıkıntısını gidermede yarış eden, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek isteyen hayırsever hemşehrilerimiz olduğunu çok iyi biliyorum. Gelin tek yürek olalım. Ecdadımızda olduğu gibi mahallemizdeki ya da komşu mahalledeki bakkala, manava veya kasaba gidin. Borç defterindeki bir ihtiyaç sahibinin borcunu ödeyin. Bu uygulamamız ecdadın miras bıraktığı geleneği gelecek nesillere aktarabilme noktasında da önemli bir adım olacaktır. Bafra için yüreğini ortaya koyan tüm hemşehrilerimizden bu çağrımıza desteklerini bekliyorum. Bu uygulamayı özel kılan noktalardan biri de borçlu ile borcu ödeyen kişinin birbirini görmemeleri, bilmemeleri olacaktır. Birbirini görmeyen kardeşler birbirinin derdine çare olacaktır. Şimdiden ihtiyacı olana yardım etme kadirşinaslığını gösteren tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Unutmayın ki kapanan her veresiye defteriyle kardeşlik kazanacaktır. Hastalığı değil, iyiliği bulaştıralım.